Evet. Bakalım uzun ne kadar koşabiliyor?
Koşmak mı? Neden koşacakmışım canım?
<laughs> Şimdi anlarsın. Korkuluk! Al şunun balığını. Ormanda bir tur at da gel.
Benim balığımı çalmak ha? Gel buraya.
<laughs> Tahmin ettiğimden daha hızlı.
Evet. Bakalım uzun ne kadar koşabiliyor?
Koşmak mı? Neden koşacakmışım canım?
<laughs> Şimdi anlarsın. Korkuluk! Al şunun balığını. Ormanda bir tur at da gel.
Benim balığımı çalmak ha? Gel buraya.
<laughs> Tahmin ettiğimden daha hızlı.
Evet. Bakalım uzun ne kadar koşabiliyor?
Koşmak mı? Neden koşacakmışım canım?
Şimdi anlarsın. Korkuluk! Al şunun balığını. Ormanda bir tur at da gel.
Benim balığımı çalmak ha? Gel buraya.
Tahmin ettiğimden daha hızlı.
Koşmak mı? Neden koşacakmışım canım?
<laughs> Şimdi anlarsın. Korkuluk! Al şunun balığını. Ormanda bir tur at da gel.
Benim balığımı çalmak ha? Gel buraya.
<laughs> Tahmin ettiğimden daha hızlı. Evet. Bakalım uzun ne kadar koşabiliyor?
Koşmak mı? Neden koşacakmışım canım?
Şimdi anlarsın. Korkuluk! Al şunun balığını. Ormanda bir tur at da gel.
Benim balığımı çalmak ha? Gel buraya.
Tahmin ettiğimden daha hızlı. Evet. Bakalım uzun ne kadar koşabiliyor?
Koşmak mı? Neden koşacakmışım canım?
<laughs> Şimdi anlarsın. Korkuluk! Al şunun balığını. Ormanda bir tur at da gel.
Benim balığımı çalmak ha? Gel buraya.
<laughs> Tahmin ettiğimden daha hızlı. Evet. Bakalım uzun ne kadar koşabiliyor?
Koşmak mı? Neden koşacakmışım canım?
<laughs> Şimdi anlarsın. Korkuluk! Al şunun balığını. Ormanda bir tur at da gel.
Benim balığımı çalmak ha? Gel buraya.
<laughs> Tahmin ettiğimden daha hızlı. Evet. Bakalım uzun ne kadar koşabiliyor?
Koşmak mı? Neden koşacakmışım canım?
Şimdi anlarsın. Korkuluk. Al şunun balığını. Ormanda bir tur at da gel.
Balığımı çalmak ha? Gel buraya.
Tahmin ettiğimden daha hızlı. Hızlı.
Hayır ulan. Başka mı love me?
Evet.
Evet. Bakalım uzun ne kadar koşabiliyor?
Koşmak mı? Neden koşacakmışım canım?
Şimdi anlarsın. Korkuluk! Al şunun balığını. Ormanda bir tur at da gel.
Benim balığımı çalmak ha? Gel buraya.
Tahmin ettiğimden daha hızlı.
Evet. Bakalım uzun ne kadar koşabiliyor?
Koşmak mı? Neden koşacakmışım canım?
Şimdi anlarsın. Korkuluk! Al şunun balığını. Ormanda bir tur at da gel.
Benim balığımı çalmak ha? Gel buraya.
<laughs> Tahmin ettiğimden daha hızlı.
Evet. Bakalım uzun ne kadar koşabiliyor? Koşmak mı? Neden koşacakmışım canım? <laughs> Şimdi anlarsın. Korkuluk! Al şunun balığını. Ormanda bir tur at da gel. Benim balığımı çalmak ha? Gel buraya. <laughs> Tahmin ettiğimden daha hızlı.
Evet. Bakalım uzun ne kadar koşabiliyor?
Koşmak mı? Neden koşacakmışım canım?
<laughs> Şimdi anlarsın. Korkuluk! Al şunun balığını. Ormanda bir tur at da gel.
Benim balığımı çalmak ha? Gel buraya.
<laughs> Tahmin ettiğimden daha hızlı.
Bakalım uzun ne kadar koşabiliyor?
Koşmak mı? Neden koşacakmışım canım?
Şimdi anlarsın. Korkuluk! Al şunun balığını. Ormanda bir tur at da gel.
Benim balığımı çalmak ha? Gel buraya.
Tahmin ettiğimden daha hızlı.
Evet.
Bakalım uzun ne kadar koşabiliyor.
Koşmak mı? Neden koşacakmışım canım?
Şimdi anlarsın. Korkuluk! Al şunun balığını. Ormanda bir tur at da gel.
Benim balığımı çalmak ha? Gel buraya.
<laughs> Tahmin ettiğimden daha hızlı.